Zikirden murat Allah'tır. Bakın Allah'ın rızasıdır bile demedim. Allah'ın zatını düşünerek ve isteyerek yaptığın o hareketin adına zikir denir. Bir de zikrin iki şekli vardır. Bir fiili zikir ve dua vardır. Bir de lafzi olanı vardır. Mesela siz şimdi burada insanlara namaz hakkında bir şey anlatmak için bir programda bir sorular yönelttiniz. Şimdi siz ne yapıyorsunuz burada biliyor musunuz? Allah'ın Hadi ismini zikrediyorsunuz. Bakın ağzınız hiç oynamasa da. Allah'ın Mu'in ismini zikrediyorsunuz. Allah Teala'nın ibadetini sevdirmeye çalıştığınız için Allah'ın Vedud ismini zikrediyorsunuz.
Eyvallah. Ne güzel.
Ölü kalpleri diriltmeye vesile olsun diye Hay zikrini, Kayyum ismini, Vehhab ismini, Fettah ismini, birçok ismi şu anda siz zikrediyorsunuz.
Ne mutlu bize.